Hazırsak başlıyoruz. Maçın değerlendirmesiyle başlayalım.
Sobre o jogo.
Foi um jogo aberto. Começamos bem, depois levamos um golo no corner. Segundo golo, segunda parte, levamos outra vez do lançamento. Eu não compreendo como meus jogadores não estão concentrados nestes fixos momentos. E que pode fazer? Esta não pode treinar. Eu dei um marcagem para tudo, eles não respeitou. Agora que vai sofrer é o clube, é o treinador. Acho que também os jogadores, mas não pode fazer este souvenir para eles porque também uma equipa boa, uma equipa que jogou futebol. Campo também está muito difícil, foi um adversário mais para nós. Voltamos no jogo, 2-1, não podes perder 3 pontos. Só perdemos o 2, empatamos, mas não pode.
Yani oyuncularım bence maçın ilk yarısına çok iyi başladılar. Yakaladığımız fırsatlar da vardı. Ama ben oyuncularım maçtan önce de analizlerde söylemiştim. Duran toplarda etkili bir takım olduklarını söyledim. Söylediklerime uymadılar. Kornerden gol yedik, ilk golü. Daha sonra yani bu karşı takım için de geçerli ama her iki takım için de geçerli bu. Zemin, saha zemini iki takımı da zorladı. Son dakikaya kadar mücadele ettik ama maalesef son saniyede yediğimiz gol hepimizi üzdü. 2 puan kaybettik buradan. Takım, kulüp, oyuncular, hoca, herkes şimdi bir hafta bunun acısını çekecek.
Soru var mıydı? Teşekkürler, iyi akşamlar.
Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Evet. İlk önce arkadaşlarımı kutluyorum. Futbolcu kardeşlerim gayet güzel mücadele örneği verdiler. İstenilen pozisyonları da yaptılar. Birinci golü bulduktan sonra ikinci golü de bulabilirdik ama olmadı. Maçın başında da söyledim, biz bu lige renk katmaya geldik. Bizim bir hayallerimiz var. Bu hayaller doğrultusunda inşallah her maç üstüne koyup bu ligde başarılı olmak istiyoruz ve de seneye de Avrupa Kupalarına gitmek istiyoruz. Oyuna gelince istediğimiz gibi her türlü oyun planlarını uyguladık. Birinci golü bulduktan sonra ikinci golü bulabilseydik oyun çok daha farklı olabilirdi. Tabii ki Antep'in de Gaziantep'in de pozisyonları var. Kalecimizin iyi gününde olması, rakip takımın kalecisinde iyi günde olması maçı beraberliğe getirdi.
Soru var mı? Soru yok galiba. Teşekkür ederiz. Atılay Canel. Atılay Canel. İyi çalışmalar.